Evet, herkese merhabalar. Ee, artık içinde bulunduğumuz Mayıs ayı itibariyle Almanya, İsviçre ve Avusturya için başvuru dönemi de başlamış oluyor. Şimdi hız kesmeden veliler ve öğrenciler bir sürü hazırlık yaparken tabii ki telaş konusu olan en önemli problem de yurt, ev. Biz bu işleri orada nasıl ayarlayacağız? En büyük sorun yurt sorunsalı. Şimdi bununla ilgili aslında ne şekilde yol alınması gerekiyor ve velilerin, öğrencilerin en çok sorduğu danışmanımız olarak acaba siz yurt başvurusu yapıyor musunuz? Bir kere ilk önce bilinmesi gereken şu ki sizin adınıza üçüncü bir şahsın, bu bir kiralama işlemi olduğu için, e, resmi bir işlem olduğu için üçüncü bir kişinin sizin adınıza bu işlemi yapması mümkün değil. Danışmanınız sadece eğer kapsamı dahilindeyse, iş yükü arasında buna zaman ayırabiliyorsa, yurtla ilgili yazışma yapmak istediğiniz zaman ya da üniversiteyi kazandığınız bölgedeki yurtları araştırmak istediğiniz zaman size sadece bunların linklerini gönderebilir ya da yapacağınız yazışmaların eğer Almancası yeterli düzeydeyse bunların sadece kontrolünü yapabilir. Bunun dışında sizin e, bizzat kendinizin gidip bu yazışma ve kiralama işlemini yapıyor olmanız gerekli. Ve yurtla ilgili en çok bilinmesi gereken konu da şu: kayıt evrakı istiyorlar. Yani sizin üniversiteye kabulünüzün gelip kayıt işleminizin tamamlanıp kayıt evrağınızla birlikte başvuru yapmanız gerekiyor. Burada önemli olan bir nokta var. Eğer üniversite listeniz erken dönemde ne kadar e, belirliyse, yani önceliğiniz hangisi olacak? Çünkü kabullerin her biri farklı zamanda geliyor ve farklı zamanda gelen bu kabuller içinden sizin ilk tercihiniz ne olacak? Eğer gönlünüzde yatan aslan o çok istediğiniz üniversite e, ilk başta size evet kabulünüzü veriyoruz diye geri dönüyorsa, ivedilikle kayıt işlemlerinizi tamamlayıp mümkünse Ağustos'un üçüncü haftasını çok geçirmeden hemen e, yurt kaydı ile ilgili işlemlerinizi yapıyor, başlatıyor olmanız gerekiyor. Arayışınızı başlatıyor olmanız gerekiyor. Çünkü yığılma çok fazla olabiliyor. Tabii ki bu bölgeden bölgeye de değişiyor. Fakat öncelikle şunu da söylemeliyim ki İlla zor olacak diye bir şey yok. Bazısı gerçekten çok kolay bir şekilde yurt işini halledebiliyor. Bazı kişiler de kayıt kararını çok zor verdiği için acaba o üniversite mi olsun, bu üniversite mi olsun kafada hala netlik yaşayamadığı için süreç uzadıkça uzadıkça tabii ki yurtlarda o kontenjanlar da kapanmaya başlıyor. Fakat burada aslında çok Başka bir yönden de bir bakış sağlamak amacıyla aslında bu videomuzu bugün çekmek istedik. Çünkü evet, herkes yurt yurt diyor ama bazen yurtlar öğrencilerin umduğu gibi çıkmayabiliyor. Ya da e, gerçekten yurda girdiği zaman ya tamam e, işte on beş metrekare, yirmi altı metrekare bir odanın içindeyim ama ortam beni çok mutlu etmedi diyebiliyor. Bazen yurt genelinde olan taşkınlıklar olabiliyor. İşte akşam e, geç gelmeler ya da e, farklı hoş olmayan bir takım olaylarla karşılaşıldığı zaman çocuklar ürkebiliyor. Onun için son iki üç yıldır e, veliler genelde ev kiralama ya da bazı veliler zaten ben yatırım yapmak istiyorum, ev satın alacağım ve şimdilik oğlum ya da kızım oturacak. Daha sonrasında da zaten üniversite eğitimi bittikten sonra kiraya verip en azından böyle de bir yatırım yapmış olabilirim diye genelde sorular geliyor ve bu şekilde istekleri olduğunu ifade ediyorlar. Tabii ki e, evin ne gibi avantajı var? Bir kere eğer paylaşımlı değilse, öğrenci arkadaşıyla herhangi bir eve çıkmayacaksa ki ilk etapta bu çok çok mantıklı olur. Aile de çocuğunu görmeye gittiği zaman ya da bir şeye ihtiyacı olup çocuğunun yanında olmak istediği zaman herhangi bir konaklama masrafına girmeden anahtarı açıp evine gayet rahat bir şekilde girebiliyor. Biz pandemi gibi de bir süreç atlattığımız için ev yaşantısında çocuğun korunaklı bir ortamda oluyor olması e, tabii ki bu velilerin içini çok çok daha rahatlatan bir unsur. Çok güvenli bir apartman dairesinde, güvenli bir bölgede yaşıyor olması bazen yurttan çok daha e, avantajlı da olabiliyor ve e, çocukların kendi düzenini kurabilmesi açısından da e, çok rahat olabiliyor. Üçüncü aşamada dediğimiz gibi ev satın almak isteyen velilerimiz oluyor ama şunu özellikle belirtmeliyim ki hem kiralama hem satın alma süreçlerinde bu yurt dahi olsa gerçekten birçok evrak detayıyla karşılaşacaksınız. Bizim ülkemizde olduğu gibi çok rahat bir işleyiş söz konusu değil. Orada gerçekten e, işi bilen birinin mentörlüğünde, işi bilen birinin danışmanlığında ilerliyor olmanız gerekiyor. Evraklarınızı net bir şekilde sunuyor olmanız gerekiyor. Ve bu evraklar sunulduktan sonra her şey tamamsa, sistemlere kayıt olduktan sonra bu tabii ki sizin çocuğunuzun oturumu için de güzel bir avantaj sağlıyor. Bütün bu resmi evrak süreci net bir şekilde kurgulandıktan sonra direkt zaten kiralama işleminiz ivedilikle çözülmüş oluyor, hallolmuş oluyor. Bölgeden bölgeye değişmekle birlikte bazı bölgelerde ev fiyatları yurt fiyatlarından daha uygun fiyata.
Bazı bölgelerde ise başa baş. Onun için böyle bir konfor son zamanlarda, son üç yılda özellikle veliler tarafından gerçekten tercih edilen bir seçenek haline geldi. Hem çocuğun evi kapatıp ülkesine dönmesi, hem tekrar dönem açıldığı zaman gidip ev düzeninde kurulu bir düzene geliyor olması, velinin de gayet gönül rahatlığıyla çocuğuna eşlik ediyor olması bu tarz avantajlı durumlar açısından önem arz edecektir. Bu üç alternatifi dediğimiz gibi tercih edebilirsiniz kendi bütçeniz doğrultusunda. Yurtla ilgili dediğim gibi çok erken dönemde aksiyon almanız, evle ilgili de üniversiteniz belli olduktan sonra ev bulmak için minimum kırk beş gün gibi bir süreye ihtiyacınız olacaktır. Çünkü oradaki e, emlak danışmanlarının da size en azından birkaç alternatif önerebilmesi için kendinize belirli bir iş günü süresini tanıyor olmanız lazım. Bu bizi tekrar başa döndürüyor. Üniversite başvuruları yapıldığı andan itibaren mümkünse on birinci sınıfın bitiminde gerçekten sıralamaları ile birlikte o üniversite listeleriniz kafanızda çok net bir şekilde oluşmuş olmalı. Bu şekilde bir kurgulama yaparak gerçekten hem çocuğunuz için hem de kendiniz için farklı alternatifler yaratma şansınız olacaktır. Hepinize sevgiler.